Herkese selam dostlar. Bölümü başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca bu tip içeriklerin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlamak istiyorsanız da videoyu beğenip paylaşarak ve yorum yaparak bana yardımcı olabilirsiniz. Bir önceki bölümde Serempatiler midir nedir şu değişik düşük insanlarla kapışmıştık. Şu hastanenin alt kısmına geldik. Burada abla bir geri zekalılık yapmıştı. Biz de gırtlağına bıçağı sokmuştuk. Şurada gördüğünüz gibi PSP'de oyun oynuyormuş abla. İlginç. Kötü oldu abla için. Çıkalım bakalım yukarı kata doğru. Bu arada uzun bir bölüm olacak demiştim.
Joe's here.
Bölümü ikiye böldüm dostlar.
Word is
Kusura bakmayın bunun için.
Good. I got my girl waiting for me at the fob.
Çünkü bu bölüm de bir yarım saati bulacak gibi.
kidding me? They put you with Joe again?
Hey, we get the job done.
I bet you do.
Şöyle yine görünmeden aralardan derelerden sıyıracağız dostlar.
I'm telling you, data soldier. It makes these shifts so much easier.
Sure. I'll keep that in mind.
Fuck. Sounds like scars are getting closer.
That's our guy's exit gate.
Yukarılarda da adamlar var.
I heard that Isaac wants to retake all of downtown.
I hardly need to fight for them.
No way.
Am I crazy or are we a few people late?
Not after what went down last time.
Whitney's probably hiding with her game thing.
No, I mean, this is taking all day. There should have been at least 2 more units assigned to move this much inventory.
Vallahi dostlar gidiyorum bir yere doğru ama en ufak bir fikrim yok.
I know India was inbound. Maybe they had a dust up in the park. Previous group ran into a couple scars in there.
Ne tarafa gitmem gerektiğine dair.
I'm sure they'll be here soon.
The longer we're here, the more danger we're in. I'm not sticking around after dark.
Huh, me neither.
Şu arkası dönük gibi. Arkamızdan bir şey geliyor gibi hissediyorum ya.
She was just in the lobby.
Şurada iki abi var.
Want me to find her?
Umarım doğru yere gelmişimdir. Abicim. Yani şimdi şu yaptığın iş mi daha? Hiçbirini de indirmek istemiyorum bu arada dostlar. Ama bu dayı kucağıma kadar geliyor. Yapacak hiçbir şey yok.
Motherfucker.
Vallahi yapacak bir şey yok dostlar. Birini indirdik. Adam kucağımıza atladı ya resmen. Bu arada burada birileri var mı? Bir not kağıdı. Hemen okuyalım dostlar. Malzeme listesiymiş. Şöyle bir üretmemiz gereken bir şey varsa üretelim hemen bir tane. Bu arada 5 ok niye üretemiyoruz ya? Bir tane üretsin abicim yani illa 2-2 mi üretmesi gerekiyor?
That you, Nora?
Galiba kızı bulduk. Lan öyle bir yoldan geldik ki seni bulmak için.
Maybe if you posted more guards, Abby would still be in her cell.
When the fuck was Abby here?
I'm not stupid. You're gonna tell us where she went.
When Isaac talks to us about this, I'm gonna say what I think happened.
Knock yourself out. I've got work to do.
Nora! I'm not going down for her, man.
Bunlarda da bir olaylar dönüyor yani. Abby bunlardan ama Abby'yi arıyorlar. Ne alaka anlayacağız. Şimdi senin canını okudum Nora.
Don't scream. Put that shit down. You remember me? Yeah. You remember me.
What do you want?
Nasıl yutkunuyor görüyor musunuz?
Abby was here earlier. Where'd she go?
I don't know. You shoot me. The sound will have every soldier come running.
You'll still be dead. Tell me where she went and I'll think about letting you go.
We could have killed you.
Maybe you should have. Or maybe you should have stayed the fuck out of Jackson. Where's Abby?
You still hear his screams?
What?
I hear them every night.
Geber pislik.
Yeah. Yeah, that little bitch got what he deserved.
You fucking...
Trespasser!
Seni var ya.
Somebody, please!
Kötü oğlum.
Nora! You can't escape this!
Seni kaşar karı. Gel buraya gel. Gel hele gel. Help ha? Göstereceğim şimdi help'i. Gel buraya gel. Nereye kadar kaçacaksın?
No, no, no! Got you!
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Nasıl kaçıyor? Bak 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 bak. Gel gel. Az önce yeniyordun resmen beni. Gel gel. Gel kaçma.
Throw down your weapons!
No, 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 wait.
No wait.
Back up!
Put your gun down!
You can walk away from this, okay? I can.
Shut the fuck up!
Gun down! Hands up!
Get back!
You have nowhere to go.
No!
Get downstairs! There! Take her out!
Matt's gone!
The fuck's the power doing on?
Just like that.
Orası da tıkırdayan kıkırdayan kaynıyor dostlar. Hatun o tarafa gitti.
Okay. Where'd you go?
Şöyle bir susturucu yapalım kendimize tekrar. Acayip acayip sesler geliyor ya. Aha da bulduk.
Hi, Nora.
Oh God, oh God ya. Oo.
Where's Abby?
You're breathing spores. You're her.
You Firefly?
There are no fireflies anymore.
Where's Abby?
I'm fucking dead anyway. Why would I tell you anything?
Because I can make it quick, or I can make it so much worse.
Think about what he did. How many people are dead because of him?
Last chance.
I'm not giving up my friend.
Vur kız. Sen kişi mi satmıyorsun sen? Sen hiç şey. Bunlara acıma yok bunlar. Bunlara acıma yok dostlar. Bunlara acıma yok. Arkadaşını satmıyormuş. Lafa bak. Adamı insanlıktan çıkarırsınız lan.
It's me.
Adamın bacağını paramparça ettiniz. Kafasını beyzbol sopasıyla dağıttınız. Bir de diyor ki kaç kişinin öldüğünü düşün diyor onun yüzünden diyor. Bak sen.
Are you okay?
Christ. Is that your blood?
She's hiding out in this aquarium.
Okay. Come on. Let's get you cleaned up. Arms up. I made her talk.
It's okay. I don't want to lose you. Good.
Ve dostlar, bölüm sonu.